Konuklarımız Türkiye Karate Federasyonu Başkanı Aslan Abid Uğuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve sporcularımız Eda Eltemur'la Erman Eltemur. Başkanım, en son Avrupa Şampiyonası'nda, Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda bayağı iyi sonuçlar elde ettik.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz? 7 altın madalya aldık. Toplamda 11 madalya.
7 altın madalya, toplamda 11 madalya aldık. Avrupa Şampiyonaları tarihinde karatede bir ilki gerçekleştirdik, bir rekor kırdık.
Rekor kırdık,
Çok, çok mutluyuz tabii. Neye bağlıyoruz? Bu süreçte biz 5 adet kamp yaptık. Özverili çalışma, hem sporcular hem teknik kurul hem yönetimimiz gerçekten bir bütün olarak birbiriyle kenetlenerek bir çalışma yaptı. Bir takım havasını yakaladık ve bunun neticesinde de özlediğimiz, beklediğimiz başarıyı aldık. Özlediğimiz diyorum çünkü önceki Dünya Şampiyonası'nda hemen hemen takımın çatısı aynı olmasına rağmen ciddi bir sıkıntılı bir Dünya Şampiyonası yaşamıştık. Beklediğimiz diyorum çünkü bekliyorduk bu şampiyonada böyle bir altın madalya serisini. Hatta benim daha fazla alma ümidim vardı. Maalesef işte Tuğba ve Meltem biri elinden biri ayağından kırık olmak suretiyle sakatlandı. Ama yine de çok mutluyuz.
Türkiye'de karate sporuna ilgi ne ölçüdedir?
Türkiye'de karate sporuna <laughs> ilgi gerçekten çok fazladır.
Az önce söylediniz, 200 bin üyeniz varmış.
Evet. Evet.
200 bin sporcu.
Programdan önce gerçekten çok çok fazla bir ilgi var. Bizim hedefimiz bu ilgiyi canlı tutabilmek. Bizim sporumuzun, ben genelde bunu anlatırım hep. Yani sporumuzun en büyük sorunu çocukları veya spora başlayanları o sporda tutamamak. Biz antrenörlerimizle, kulüplerimizle ortak bir çalışma yapıp özellikle küçük yaşta bu spora başlayan çocukları sporda tutarsak, karatenin içinde tutarsak inanıyorum ki çağ atlatma ötesi bir şey gerçekleştireceğiz. İlgi çok var. Bu iyi bir şey. Şöyle, dün akşam ben liseden arkadaşlarımla yemekteydim. Onlar bana bir yemek hazırlamışlar ve hepsinin ortak söylediği bir önceki programdan, bizim milli sporcularımızdan almış oldukları başarılardan, onların ekrandaki konuşmalarından karatenin ne kadar elit bir spor olduğunu söylediler. Hepsi çocuklarını <laughs> karateye nerede başlatabiliriz diye düşünüyorlar. Yani bu tanıtarak olabilecek bir şey. Biz amacımız da bu zaten. Karatenin imajını yükseltmek. Hep bunu söylüyorduk. En başından beri söylemeye de devam edeceğiz. Karatenin imajı yükseldikçe, insanlar karateyi tanıdıkça, okullarda da çünkü çok büyük projelerimiz var. Öğretmenlerimize karateyi tanıttıkça biz özlediğimiz yere geleceğimize inanıyoruz.
Peki karate sporu neden önemli?
Karate sporu bir sporcuya, yani çocuğa kattıkları bakımından çok önemli. Öncelikle özgüven kazandırır. Rakibine, karşısındaki insanlara saygıyı kazandırır. Yani bizim toplumumuzun en büyük sorunlarından bir tanesi de kendisiyle aynı fikirde olmayan insanlara saygı duymaması veya kendi fikrini ona diretmesi ile ilgili bir problemlerden kaynaklanıyor. Fakat karate yapan bir çocuğun özgüveni vardır, bir sporcunun özgüveni vardır. Karşısındakine, rakibi de olsa, biraz önce ona yumruk da atsa ona saygısı vardır. Karatenin ritüelleri olan bir spordur. Tüm bunları topladığımızda bu sporu yapan sporcusuna, hatta o sporu yapan sporcudan etkilenen veliye, onların arkadaşlarına kadar olumlu etkileri olan bir spordur.
Eda, altın madalya kazandın. Ne hissediyorsun?
Ya çok mutluyum aslında çünkü bu hayal ettiğim, hedeflediğim bir altın madalyaydı. Bir başka programda konuşurken maça gitmeden Avrupa Şampiyonası öncesinde çok kendimden emin bir şekilde konuşmuştum. Hani aslında bir bakıma altın madalyayı almıştım maça gitmeden önce. Orada da gidip iyi bir performans gösterip altın madalyayı boynuma takmak beni gerçekten çok gururlandırdı. Çok mutluyum bu yüzden.
Erman, sen de altın madalya kazandın. Sen neler hissediyorsun?
Evet. Yani ben de uzun yıl...
Abi kardeş olarak altın madalya kazandınız. Herhalde anneniz babanız büyük gurur duyuyordur.
Evet. Yani çok mutluyuz, çok gururluyuz. Yani ailecek gururluyuz. Yani benim de uzun yıllardır bireyselde beklediğim bir şampiyonluğumdu. Yani gerçekten burada şampiyon olmayı çok istedim. Onun için o 5 aylık işte kampımda, kamp sürecimde çok çalıştım, çok mücadele ettim. En nihayetinde de kendi ülkemizde, kendi seyircimizin önünde, ailemin önünde, tüm destekleyenlerimizin önünde o altın madalyayı boynumuza asmak nasip oldu. İnşallah önümüzdeki maçlarda da Eltemur ailesi olarak da Türk sporuna, Türk karatesine yine böyle altınlar kazandırmayı hedefliyoruz.
İnşallah. Başkanım, karate sporunda en büyük sorunumuz nedir?
Karate sporunun tüm diğer sporlardan, amatör sporlardan farklı sorunları yok. Yani bizlerin amacı
Finansman sorunu var anladığım kadarıyla.
maalesef öyle bir sorun var. Yani bu konuda zaten karatenin en büyük destekçisi bakanlıktan aldığı bütçedir. Tüm diğer amatör sporlar gibi. Diğer profesyonel futboldaki gördüğü ilgiyi diğer amatör sporlar maalesef göremiyor. O yüzden biz kendi içimizde kaynaklar yaratmaya çalışıyoruz. Ama ülkenin, sadece ülkenin değil, dünyada yaşanılan problemler dolayısıyla, çünkü bizim sponsorlarla yapmış olduğumuz, yapmaya çalıştığımız anlaşmalarda herkes bir önünü görmeye çalışıyor. Bu seneyi nasıl olacağını düşünüyor. Çok ciddi sponsorlarla konuşuyor.
Pandemiden önce de aynı mıydı?
Pandemiden önce bu kadar değildi.
Ama şimdi bu pandemi sonrasında özellikle dünyada da evet, ciddi anlamda bir ekonomik sorun var.
Ekonomik bunalımdan dolayı
Yani ülkeler beklemedikleri bir enflasyonla karşı karşıyalar. Bununla ilgili olarak şirketler de tedbirli oldular ve maalesef biliyorsunuz bu gibi durumlarda ilk olarak yani yangında ilk kurtarılacak nedir? Bu <laughs> sponsorlukları bitirirler, dondururlar. Ama biz hiçbir zaman yönetim anlayışı olarak şikayet eden bir yönetim anlayışı değiliz. Yani dün de bakanlıktaydım. Bizimle ilgili bakan yardımcımıza da onu söyledim. Yani biz şikayetle gelmek istemiyoruz. Biz yapabildiklerimizi sunup daha iyi yapabileceklerimizi göstermek istiyoruz dedim. Olan imkanlarla en iyisini yapmak bizim ana temamız. O yüzden şikayet etmek yerine biz <laughs> yapacağımıza devam edeceğiz.
anladım. Eda Erman, önümüzde bir Akdeniz oyunları var değil mi?
Evet.
Şampiyonaya, bir maça nasıl hazırlanıyorsunuz?
Abim
Tamam. Biz öncelikle mesela bu Avrupa Şampiyonası için söyleyeyim. Şubat ayında Türkiye Şampiyonası'ndan sonra oradaki milli takım seçildi ve kampa girdik. Yaklaşık 5 tane kamp yaptık. İşte ağırlık kampı, fiziksel kamplar, işte karate kampları, mücadele kampları gibi kamplarımız devam etti. Güzel bir hazırlık süreci geçirdik. En nihayetinde Avrupa Şampiyonası'na gittik. Şimdi tekrardan Akdeniz oyunları için Avrupa Şampiyonası hedeflerini kapattık. Önümüzde başka bir hedef var. Bunun için çalışmalarımıza başladık. Tekrar aynı şekilde. Zaten kısa bir süre var Akdeniz oyunlarında da. Karate antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Akdeniz oyunlarında da ben 4 sene önceki Akdeniz oyunlarında 2018 Tarragona'da altın madalya almıştım 75 kiloda. Bu başarımı tekrar etmeyi istiyorum Allah nasip ederse. Eda da gümüşte kalmıştı. Orada da yoksa yine iki altın alacaktık Eltemur ailesi olarak. Ben altın, Eda gümüşte kalmıştı.
Bundan sonra alırsınız.
İki altınla Cezayir'deki Akdeniz oyunlarından ayrılmak istiyoruz. Bunu yapabilecek güçte olduğumuza inancımız var. Çalışmalarımızda, hedeflerimizde, isteklerimiz de bu yönde. Önümüzdeki hedefimiz bunu gerçekleştirmek.
Eda, sen neler söylemek istersin?
Abim de dediği gibi iyi bir hazırlık süreci geçirdik Avrupa Şampiyonası'na kadar. Avrupa Şampiyonası'nı güzel bir şekilde tamamladık. Şimdi bu geride kaldı. Çünkü bir daha bize altın madalya vermeyecekler eğer çalışmazsak ve istemezsek. Bu yüzden tekrardan aynı şeyi tekrarlayabilmek için antrenmanlarımıza devam etmemiz gerekiyordu. Biz de şu an çalışmalarımızı güzel bir şekilde sürdürüyoruz. En iyi şekilde Akdeniz oyunlarında da iyi bir performans göstereceğimizi umut ediyorum. Bu şekilde.
İnşallah. En büyük başarı nedir? Yani karate sporunda en yüksek mertebedeki başarı nedir?
Şimdi her sporda olduğu gibi olimpiyattır. Yani dünya şampiyonluğu da çok önemli bir mevkidir ama sporun kaynağı olimpiyat olduğu için, olimpiyat ruhu olduğu için Olimpiyat şampiyonluğu her bir sporcunun, her bir yöneticinin, federasyon başkanının hayalidir. Biz inşallah bu hayalimizi 2028 yılında gerçekleştireceğiz. 2024 yılında bir yol kazası oldu. Karate maalesef Fransa'da olmayacak. O yüzden biz bu süreçte dünya şampiyonalarıyla idare edip diyeyim tabiri caizse 2028 olimpiyatlarına hazırlanacağız.
2024'te neden yok?
2024'te alınan biraz politik kararla, biraz da Fransa'da judo lobisiyle karate olmadı. Çünkü olimpiyatlarda karate olmayacak.
Yani olimpiyatta yok. Ha, biz yokuz diye anladım.
Yok, biz zaten karatede lokomotif bir ülkeyiz. Türkiye'nin olmadığı hiçbir organizasyon düşünülemez. Eksik kalır o organizasyon. Türkiye karatenin yerçekim merkezidir. O yüzden her organizasyonda biz varız inşallah.
O zaman 2028'de bir hazırlık yapılacak.
2020 hedefimiz 2028.
Peki karate sporunun size edindirdiği en önemli öğretiler ne olmuştur?
Şöyle söylemek istiyorum. Özellikle öz disiplin ve kontrol. Yani bir sinir esnasında veyahut da başka bir tartışma olayında kendini kontrol edebilecek düzeye getirtiyor insana. Ve öz terbiye aslında çok önemli, devreye sokuyor bunu. Bu yüzden başarıyı getiren etmenleri sağlıyor diyebilirim yani.
Bir de sabır değil mi? Yani
Sabır.
Tabii tabii.
sabır.
Yani ben de onu söyleyecektim. Yani sabretmeyi, atıyorum örnek veriyorum. Bir hedefiniz var. O hedefinize giderken bazen her şey istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. Sabretmeyi, mücadele etmeyi, mücadeleci ruhu size kazandırıyor. Yani örnek veriyorum, karate sporun dışında bilmiyorum başka hangi sporlar bunu sağlayabiliyor ama karate sporu gerçekten eğer bir hedef koyduysan kendine, önüne ne çıkarsa çıksın onlarla mücadele etme ruhunu sana katıyor. Sabrederek, o disiplini yaşayarak, o disiplini kendine düstur edinerek yani hedefine gitmek için sabrediyorsun, mücadele ediyorsun. Yani o hırçınlığı, o ruhu sana katıyor.
Başkanım karate sporuna başlamak için en uygun yaş kaçtır?
Bu benim şahsi fikrim. Yani burada özellikle çocuklar için biraz kendilerini bilmeleri 7-8 yaşı ben uygun görüyorum. Ama biraz gecikmiş olanlar varsa her yaşta karate yapılabilir. Özellikle ortaokul çağında da bu spora başlayan çocukların çok başarılı olduğunu gördük. Ama bizim veteranlar grubumuz da var. 40 yaşından sonra karateye başlayıp orada derece yapanlar da var. Yani her sporda olduğu gibi karatenin aslında yaşı yok ama uygunluk anlamında benim fikrime göre ilkokulla birlikte çok uygundur.
Bir de takım sporlarına göre, yani bireysel sporlar takım sporlarına göre çocuklar biraz daha sıkıcı gelir ya.
Hı hı. Evet.
Bunun için mutlaka önlemleriniz vardır. Yani çocuklara karate sporunda sevdirelim diye bir yönteminiz vardır.
Tabii dojolardaki artık yöntemler, eski sert hocalar artık yerini daha anlayışlı, oyunla birlikte sporu birlikte yürüten dojolara dönüştü. Zaten böyle olmak zorunda. Çağa ayak uydurmamız lazım. Çocuklar da değişti. Yani bizim küçüklüğümüzde yaşadığımızı ailemize gelip anlatamazdık ama şimdi <laughs> aileler her şeyin içinde. Doğrusu da bu bence.
Tabii.
Yani ilkokulda okuma yazma çağındaki bir çocuğa bile bir sınıf öğretmeniyle konuştuğumda ben 40 dakikada 10 dakika ders, 30 dakika çocuklarla oyun oynuyorum, yoksa onların konsantre olmasını sağlayamam demişti bana. Bu bağlamda gerçekten artık antrenörlerimiz çok bilinçli. Kademe kursları neticesinde eğitim sonucunda herkes antrenör olamıyor. Ancak bunları başaranlar oluyor. Dolayısıyla eğitimli, bilgili antrenörlerin kontrolünde karate sporu bence zirveye doğru koşuyor.
Hı. Peki şu anda Türkiye karate sporunda nasıl bir konuma sahip derece olarak?
Biz bu Avrupa Şampiyonası'nda aldığımız başarıyla dünya sıralamasında zaten yukarıda olan yerimizi hem sağlamlaştırdık hem ileriye aldık. Bu benim deyimim değil, karatenin yerçekim merkezi Türkiye oldu diye Dünya Karate Federasyon Başkanı bunu söylüyor.
Hmm.
Tabii bu sporun buraya gelmesinde emekleri olan, geçmişte emeği olan herkese teşekkür ediyoruz. Biz hep şunu söyledik. İyi olan bir şeyi çok iyi, çok iyi olanı mükemmel yapacağız. Mükemmel bir şey varsa da onu koruyacağız dedik. Bizim de amacımız karateyi zirveye taşımak, dünyada bir numara yapmak. Şu an bildiğim kadarıyla ilk 5'teyiz tabii.
Olimpiyat tabii.
Bir numara yaptıktan sonra da sürdürülebilirlik çok önemli. Orada demir atmasını sağlamamız lazım. Amacımız o.
Eda Erman, siz altın madalyalı sporcularsınız. Hani Allah korusun sokakta bir size sataşsa ya da işte bir kapkaççı bir şeyinizi alıp kaçırsa ona karşı tavrınız ne olur? Hani sporu kullanır mısınız?
Ya şimdi
Şimdi ben hep duyuyordum yani bu sporlar, dövüş sporları minderde kalır, dışarıda asla kullanılamaz diye bir yemin falan da ediyor musunuz diye duyuyordum. Öyle midir?
ben yani şöyle şey yapayım, açıklayayım. Şimdi sokakta örnek vereyim, trafikte bir tartışmada yani kavga etmemek için ya da yani fiziksel anlamda bir sıkıntı yaşamamak için, mücadeleye girmemek için en son çaredir o bizim. Yani onu işte ya lafla, sözle dersin kardeşim hadi bak işine, işte tamam. Yani haklıysan dersin ki tamam hadi işte ya git, yani önemli değil. Haksızsan kusura bakma. Hani karşı tarafa sana yani fiziki anlamda bir şey yaşatacak bir pozisyon bırakmam.
Ama tabii kapkaç diyorsunuz. Yani farklı farklı konular var.
Yani bir şeyini kaptık gitti. Yani başkası zarar veren birini gördün yolda giderken.
Şimdi kapkaç aldı giderken
Hani örneğin bir kadına zarar veren bir adam gördün.
ya işte o konularda ya çok başka olur insanlar. Çünkü yani toplumu ilgilendiren sorunlar bunlar. Şimdi dediniz bir bayana o pozisyonu getiriyor. Ya kayıtsız kalamayız o pozisyonlarda. Kimse kayıtsız kalamaz. Yani fiziki anlamda onu darp etmesen bile yani müdahale edersin. Tabii o sana o pozisyonu yaratırsa, işte sana haksızlık yaparsa, yani o sana fiziki anlamda darp yapmaya kalkarsa orada da gerekeni yaparsın. Çok zor şeyler değil aslında. Niye? Çünkü karate sporu dediğimiz gibi mücadele sporu, gücün kontrolü ama istediğiniz zamanda da güç yapabileceğiniz bir branş. Size bunu öğretiyor. Yani soğukkanlılığı, yani sokakta yaşayabileceğin bir olaya karşı sana örnek veriyorum. Sokak ağzıyla sokak kavgası, sokak dövüşü diyorlar ya işte mahalle şeyi falan.
Hı hı.
Yani o pozisyonlarda ne yapabileceğini o soğukkanlılığı sana veriyor. Yani orada bütün karateciler, Türkiye'deki bütün karateciler gerekeni yapabilecek güçte ama yapmamak için elinden geleni yapıyorlar.
Eda hiç başına böyle bir şey geldi mi?
Ya başıma böyle hani şimdi bunlar çok aniden olan bir şeyler olduğu için hani anlık oluyor. Ama böyle bir şey yaşadım mı derseniz bir ülkede yaşamıştım, Fas'ta. Dışarı çıktığımda önüme birden bir torbacı mı desem artık tinerci mi başka bir değişik bir insan çıkmıştı ama ben orada hani şey tamamen soğukkanlı bir şekilde tepki gösterdim ama ya kesinlikle vuruşlu bir şekilde değil. O çünkü en son yapacağım şey olur. Yani hani para istedi benden. Ben de nazikçe bir iki dirhem falan verdim böyle. Sessizce uzaklaştı. Ama eğer bana bir arkadan hani gelip tekrar isteseydi onu bu sefer olurdu o herhalde.
Anladım.
<laughs> Ama çünkü kendimi korumam gerekiyor bazı durumlarda. Bu koruma olayını da nasıl yapabileceğimi bildiğim için en iyi şekilde kendimi korurdum herhalde.
Başkanım 200 bin üye iyi bir rakam değil mi?
Tabii sporcu anlamında da.
Hedef nedir?
Bizim ana hedefimiz karatenin imajını yükseltmek ve bir aile, ben çocuğuma spora başlatmak istiyorum, çocuğumu spora vereceğim dediğinde aklına gelecek ilk 5 spordan biri olabilmek bizim için. Çünkü biliyorsunuz spor deyince akla futbol, basketbol, voleybol geliyor. Sokakta say desek. Ama biz ilk 5'e girdiğimizde ailelere de mesela biraz önce sorduğunuz sorunun ben sonuna bir ek yapayım. Bizim için önemli olan çocuklara özgüven vermektir. Yani siz bu sadece kavga olarak düşünmeyin. Bir toplumda, bir iş yerinde, bir iş mülakatında.
Dövüş sporunun öyle bir algı var ama sizin de anlattığınız gibi
Evet.
Evet.
Dövüşe yönelik bir spor değil aslında.
Yani o kendine olan özgüvenini o çocuğa vermektir. Biliyorsunuz bu insanın içindeki hayvani bir refleksten kaynaklanır bu dövüş etme. Ve hayvanlara da baktığınızda karşı karşıya geldiğinde onlar birbirleriyle karşı karşıya geldiğinde hangisini yeneceğini anlayıp bir tanesi çekip gider.
Evet.
Yani teşbihte hata olmaz. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim sporcularımız da o özgüveni yakaladıkları için karşısındakinin gözlerinin içine bakıp yani sen buradan zararlı çıkarsın imajını verebileceği için sadece önemli olan kavga etmek değildir. Bunu verdirmeye çalışıyoruz biz zaten dojolarımızda, antrenmanlarımızda, çocuklarımıza. Bu yönüyle çok yararlı bir spordur. Bu özgüven sadece bu iş için değil, iş hayatında, mesleğinde, aile yaşantısında, ileride anne baba olduğunda çocuklarına karşı vereceği eğitimde, onlara gösterdiği duruşta sonsuz yarar sağlar. Dediğim gibi ritüelleri olan bir spordur. Saygıyı, sevgiyi gösterir. Dolayısıyla bizim hedefimiz bunları insanlara anlatmak, ailelere anlatmak ve çok yaygın bir şekilde karateyi her yerde göstermek, sevdirmek.
Peki. Başka söylemek istediğiniz neler vardır? Şampiyonaya hazırlanıyorsunuz
Evet.
Evet.
Akdeniz'e.
Şimdi Akdeniz oyunlarına hazırlanıyoruz.
Bir yılda kaç organizasyon var? Uluslararası organizasyon var.
Yani bazen 10, bazen 12. Bu yıl mesela çok yoğun bir dönemimiz. Bir de bu uluslararası organizasyonlar kendi içinde en büyük organizasyonlara kota vermek dediğimiz, yani o ufak organizasyon gibi gözüken organizasyona katılmazsanız, oradan puan almazsanız bir Avrupa ve Dünya oyunlarına, bir şampiyonaya gidemiyorsunuz. Dolayısıyla hepsi birbirini bağlayan, takip eden organizasyonlar oluyor. A milli takım seviyesinde, büyükler seviyesinde 10-12 yıl içinde organizasyon oluyor. O yüzden
Ayda bir ortalaması var neredeyse.
işte çocuklarımız sürekli kamptalar, sürekli hazır olmak durumundalar. Eda daha 23 yaşında, Erman 28 ama <laughs> belki
İşte 28'de göstermiyor.
önünde çok uzun seneler var. Bu Avrupa Şampiyonası'nda Gürcistanlı 38
Govita.
Covid 37 ay.
yaşındayım, Goita 38 yaşındayım dedi.
38 yaşında.
Evet.
Geldi, derece yaptı.
Dünya şampiyonu oldu
Geçen sene de dünya
Evet.
geçen sene.
şampiyonu oldu.
Ha.
37 yaşında.
Yani kendisini iyi muhafaza eden, koruyan, kendisine iyi bakan bir sporcu için.
İyi bakan sporcu hep
Evet.
ileri yaşlarda da çıkıp vallahi aslanlar gibi de yapıyorlar. Örneğin Ronaldo
Evet.
Evet.
40, 42 yaşına kadar oynayacağım diyor. Çünkü iyi bakıyor kendine.
O yüzden işte bu iki kardeşimizden de beklentilerimiz, Türk sporunun beklentisi çok fazla. Bu senede çok iyi bir başlangıç yaptık diyoruz. Devam edeceğiz.
Milli takım mertebesine nasıl yükseliyorlar? Örneğin Eda ile Erman milli takımı nasıl yükseldi?
Türkiye Şampiyonası'nda bizim milli takım seçme yönetmeliğimiz de o şekilde. Türkiye Şampiyonası'nda derece yapan sporcuları alıp seçme yapıyoruz. O seçme, yani sadece Türkiye Şampiyonası'nda birinci olması yeterli değil.
Yetmiyor.
Seçmeyi de kazanması lazım. Onlar seçmeyi de kazandılar.
Şampiyon oldu.
Şu an birinci oldu.
Sonra ne oluyor?
Birinci, ikinci, üçüncüyü, dördüncüyü, bazen o dört kişi aracının bir teknik kurul iyi bir sporcu gördüm. Aralarda elendi ama o da olsun dediğimiz kendi aralarında bir seçme yapıyoruz.
İlk dörde girmese bile.
Evet, nadir de olsa bu da olabilir. Bir seçme yapıyoruz. O seçmede de birinci olursa sporcuyu bir milli takıma alıyoruz. Yani milli takıma girmek de Avrupa Şampiyonası'nda madalya almak kadar gerçekten zor. Çünkü arkalarında da hem daha genç sporcularımız var, mücadele eden sporcularımız var.
O kadar çok sporcu varmış ki onların arasından çıkıp milli takıma yükselmek bayağı bir zormuş.
Tabii ki. Tabii, gerçekten zor zor bir mücadele.
Peki milli takımda olmak size ne hissettiriyor Erman ve Eda?
Yani milli takımda olmak, ülkemizi temsil etmek ve başarılarla temsil etmek gerçekten çok mutluluk veriyor, çok gurur veriyor bizlere. Bizler de o bayrağımıza, milli takımımıza, camiamıza en iyi şekilde hizmet etmek için, en iyi şekilde layık olmak için mücadelemizi yapıyoruz, antrenmanlarımızı yapıyoruz. Dediğimiz gibi bizim de başkanımız da söyledi bizle alakalı. Önümüzde uzun yıllar var. Daha çok hedeflerimiz var gerçekleştirmek istediğimiz. Bunları birer birer gerçekleştirmek istiyoruz. O gücün bizde var olduğuna inanıyoruz. Türk sporuna, Türk karatesine en iyi şekilde görev yapmak istiyoruz. Bu şekilde.
Eda, karate sporuna başlamak isteyenlere ya da işte başlayayım mı başlamayayım mı düşüncelerine sahip olanlara neler söylemek istersin?
Şöyle, benim karateye başladığım dönemde de çok fazla hani karate, şöyle söyleyeyim, kız çocukları tarafından çok fazla istenmeyen, işte dövüş sporu, vuruşlu, kırışlı, hani gelmiyorlardı yani bir nevi. Ben hep böyle bir 40 kişilik, işte 30 kişilik erkek sporcu gruplarıyla antrenman yapardım. Genellikle şu anda kız çocukları daha çok istekli bu duruma. Bu da gerçekten beni mutlu ediyor. Benim söyleyeceklerim ise güvenle ve isteyerek bu spora başlayabilirler. Çünkü işin içerisine girince ve belirli bir süre sonra madalyalar almaya başlayınca gerçekten hevesle, isteyerek devam edebilecekleri bir branş. Ben yapabileceklerine inanıyorum yani.
Başarılı olursa şey daha çok artar ya.
Tabii ki çünkü bir hedef başarıyorsunuz, daha iyisini yapma isteği geliyor. Hani bu yetti, tamam bu bana yeter deyip kenara çekilme olayı yerine ya ben bunu başardıysam daha iyisini yapabilirim şeklinde bir istek artıyor.
Yani iyiden daha iyi olan bir iyi mutlaka vardır.
Aynen. Aynen.
Peki teşekkür ederim. Ağzınıza
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
sağlık, ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız.